TCG Kınalıada Komutanı. Komutanım, TCG Kınalıada görevini layığıyla yerine getirmiştir.
Yuvanıza hoş geldiniz.
Astsubay Başçavuş Hakan Tamyüksel, TCG Kınalıada Komutanlığı'yla 8 Nisan'da başladığımız görevi 4,5 ay süreyle icra ettik. Başarılı bir şekilde görevimizi yaptık. Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni çok güzel bir şekilde temsil ettik. Şu anda da ailelerimize kavuşmanın mutluluğuyla, kelimelerle anlatılacak duygular değil tabii bunlar. Gururluyuz, mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Teğmen Ömer Faruk Çil. Bu TCG Kınalıada Denizaltı Savunma Harbi Subay Yardımcısıyım. 4,5 aydır süregelen bu seyirde 19 farklı ülke ve 23 limanda ülkemizin bayrağını başarıyla temsil ettiğimizi düşünüyorum. Ve bundan dolayı kendi ve arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
Ve bugün TCG Kınalıada'yı büyük bir başarıyla icra ettiği görev dönüşünde karşılamak için buradayız. Değerli basın mensupları, Türk Deniz Kuvvetleri dünya barışına katkıda bulunmak ve Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini korumak maksadıyla dünya denizlerinde önemli görevler icra etmektedir.
Harp durumunda yurdu savunmakla görevli olan deniz kuvvetleri barış döneminde bir harp meydana gelmesi için caydırıcılık sağlamakta, ayrıca en az bunun kadar önemli diplomasiye destek faaliyetleri icra etmektedir.